Herkese merhaba, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncusu Kerem Bürsin hakkında bilmediğiniz detayları sizlerle paylaşıyorum. Kerem Bürsin dünyaca ünlü giyim markası H M'nin Türkiye'deki ilk yerel yüzü olmuştu. İlkbahar yaz reklam filmi internet üzerinden yayınlanmış ve büyük beğeni toplamıştı. Sonbahar kış reklam filminde ise bir ilk gerçekleştirilmiş ve Kerem Bürsin ile H M İnteraktif ile moda severlerin karşısına çıkmışlardı. Büyük bilgiyle izlenen reklam filmi yine internet üzerinden yayınlanmış ve Kerem Bürsin'in yönlendirilmesiyle izleyenler reklam filminde farklı sonlara ulaşmışlardı. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Bir diğer videoda görüşünceye dek hoşça kalın.